Arkadaşlar selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün Perşembe ve yeni bir güncelleme geldi. Şöyle güncellememize bakalım. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yaptım. Elimdeki hesaplardan arkadaşlar canlarım, hani elimde bulunan güzel hesaplardan şey yapacağız. Yeni gelen bir ücretsiz top var. O ücretsiz yeni topta bir challenge yapalım bakalım kaç tane epic çıkarabileceğiz arkadaşlar. Şöyle aslında direkt güncellemeye bakmadan önce arkadaşlar sesi kısayım. Oyun ayarları ses diyelim. Abi kısalım şu an sesini ya. Şöyle kısamadık. Şöyle oldu. Şimdi çok güzel oldu sanırım. Canlar şöyle şimdi oyun planı diyelim bakalım. Önce hesabımızı kontrol edelim. Evet, 3018 kolektifli Peter Cech var, David Love var, Ronaldo var. Gerçekten güzel bir hesap arkadaşlar. Şöyle hemen ödülümüzü alalım. 2024 yakında geliyor, biliyoruz, yakında geliyor. 11 gün arkadaşlar, her günlük girişinizde 11 gün boyunca bundan bir tane açabiliyorsunuz. Şöyle oyunculara bir göz atalım, epik olanlara. Dida, Petit, Figo, Del Piero ve Cole var arkadaşlar. Hani orijinal hesabımda da istediğim Del Piero ile Dida abi. İkisinden birisi çıkarsa iyi olur. Figo olsa da olur yani arkadaşlar. Şöyle bakalım, bir totem yapalım. Hadi bismillah, bir totem. Abi gelsin bir tane epik futbolcu bize. Gelmedi. Yok abi, yok. Yok, bence ücretsiz de çıkaramayız. Kaç tane hesap var bakacağız arkadaşlar. Sırayla hepsine gireceğiz. Bakalım kim geldi. Bakalım en çok hangi oyuncu gelecek yani. Jose Luis Morales. Canlar şöyle videoyu kapatayım. Diğer hesaba geçeyim, öyle konuşalım canlar. Evet arkadaşlar, diğer hesaba girip geldim canlarım. Şöyle diğer iki gibi bir giriş yapalım oyuna. Bakalım kaçta kaç yapacağız arkadaşlar. Ben de gerçekten merak ediyorum. Ya 5'te 1 olursa bile ya da 6'da 1 hani güzel olur diye düşünüyorum ama çok güzel bir tane 50 paracık da aldık. O 50 paracığı yüzlük Messi için de harcayabiliriz bence arkadaşlarım. Evet, iki tane top açalım bundan hatta, tek değil, iki tane top açalım. Önce Messi'yi deneyelim. Önce Messi'yi deneyelim. Belki Messi verir bize. Yüzlükmüş bu arada arkadaşlar. Kandırıldık, dolandırıldık la. Direkt geçelim Messi nasıl? Messi geldi. Yok öyle bir şey. Messi geldi. Keşke geçmeseydik. Messi'nin nasıl geldiğini görecektik ya. Geçtik ya. Kötü oldu. Kötü oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun, sağlık olsun. Messi çok iyi oldu bu hesaba. Hesabın içeriğine bakmadık. Eğer buradan da bir epik alırsak gerçekten çok güzel olur. Hadi bir epik istiyoruz. Ücretsiz bir epik geldi. Kim geldi? Epik geldi. Kim geldi abi? Çok merak ediyorum.
İngiltere Ligi'nden kim vardı abi? Petit vardı. Petit mi? Kol geldi. En kötüsü geldi. Şaka gibi ya. Abi şaka gibi, yemin ederim. Kol geldi. Olsun arkadaşlar. Olsun olsun, kitleyelim. Kol da iyidir diyelim arkadaşlar. Şöyle hesabımıza bakalım. Arkadaşlar bu hesapta da böyle oyuncularımız var. Genel derece diyelim ya da hatta alma sırasına göre diyelim. Kol ile Messi'yi görelim arkadaşlar. Messi'yi oyuna alabiliriz. Sanırım şöyle Messi'nin başka bir kartı varmış kadroda. Şöyle şunu çıkartalım. Messi'yi alalım kadroya arkadaşlar. Bence güzel oldu. Şöyle sol açık değil de sağ açık oynayabiliyor Messi. Messi de Messi. Arkadaşlar kolu da aldık bu arada. Epik olarak ilk epimizi çıkardık ücretsizlerden canlarım. Arkadaşlar bir devam edelim güzel kardeşlerim. Bir devam edelim. Şöyle ben kapatayım. Diğer hesabımıza geçelim. Çok güzel şeyler çıkardık bu hesaptan. Hemen diğer hesabımıza geçelim canlarım. Evet arkadaşlar, bir sonraki hesabımıza girdik. Bakalım bir girişimizi yapalım. 2'de 1 oldu arkadaşlar. 2'de 1 yaptık. Bakalım 2'de 3'te 2 olacak mı? 3. hesabımız bu canlarım. Hadi inşallah yani yapalım. Bence çıkarsa güzel olur. Bir epik daha çıkartırsak çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle alalım. Aldık hemen. Şöyle bir şuradan ücretsizimizi alalım abi. Şöyle kadroya bir bakalım isterseniz. Bir kadroya geçelim. Evet, Epic Casillas, Epic Drogba, Felix var bu hesapta, Messi var, Ronaldo var. Bu hesap da çok güzel arkadaşlar. Daha şey yapılmamış ama daha da yükselteceğiz inşallah hesaplarımızı. Şöyle hemen şunlardan bir bakalım. Abi bir epik çıkartırsak gerçekten mükemmel olacak ya. 3'te 2 yaparsak çok güzel olur. Hadi 3'te 2 lütfen. 3'te 2 mi geliyor? Gelmedi abi, vermedi bir şey. Olsun, 11 defa açabileceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun, 11 defa açabileceğiz güzel kardeşlerim. Hemen ben diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, bir sonraki hesabımıza geldik. 3'te 1 yaptık arkadaşlar. 3'te 2 olur mu ya? Şey 4'te 2 olur mu? 4'te 2 olsun bari diyorum yani, hani bir umut artık. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak bize. Şöyle şu hesabımızı da girelim arkadaşlar. Şöyle görüyoruz zaten. Şöyle aldık ücretsizimizi, güzel oldu. Şöyle hemen ücretsizden deneyelim abi. Hemen ücretsizden deneyelim. Ücretsiz iptal yapalım. Ücretsiz iptal yapalım. Abi Del Piero çıkarsa gerçekten çok güzel olur ya. Tadından yenmez. Del Piero, Figo, Dida tadından yenmez gerçekten. Ücretsize tıkladık abi. Yok abi gelmedi. Bu hesapta da gelmedi.
Bu hesaba bakmayalım arkadaşlar. Hani bakmaya gerek yok. Hemen videoyu uzatmadan ben diğer videoya geçeyim diyorum arkadaşlar. Hemen diğer videomuza geçelim arkadaşlar. Hatta diğer hesabımıza, videoya değil de. 4'te 1 iyi gene de, bakalım diğer hesabımızdan ne çıkaracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5. hesabımıza da şöyle bir girelim. Ya bir tane daha epic çıkarsak aslında güzel olur ya. 5'te 2 yapsak güzel olur. Şu an için 4'te 1 yaptık, bakalım. Bakalım ben iki tane çıkartacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle iptal diyelim, iptal diyelim, iptal diyelim. Hemen ücretsizimizi alalım abi. Çok iyi, çok güzel. Ücretsiz, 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 ücretsiz. Hadi abi 5'te 2 olsun, bizim olsun. Gelmedi, bir şey yok. Kim geldi? Sevilla'dan mı geldi? Evet, o Campos gelmiş. Arkadaşlar şu hesabımızda bir göz atalım isterseniz. Şöyle bir hesap. Arkadaşlar hemen ben diğer hesabımıza hızlıca bir gireyim. Video uzun uzun olmasın canlarım. Hemen şöyle çıkış yapalım. Evet arkadaşlar, 6. hesabımıza da girdik. Şöyle bir girsin 6. hesabımıza. Bakalım 5'te 1 yaptık. 6'da 2 olur mu bu hesapta bilmiyorum arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz bakalım. Yani kolu aldık. Yani daha bir şey alamadık arkadaşlar. Yani kol dışında hiçbir şey alamadık. Bence yani şanssızlık, tamamen şanssızlık. 6'da 2 olsun bari diyelim arkadaşlar. Şöyle hemen sözleşme diyelim. Şöyle bir tıklayalım. İki tıklayalım. Abi lütfen hadi güzel bir epik istiyoruz. Gelmedi yani. Abi 6'da 1'de kaldık yani. Çok kötü bir top açılımı oluyor arkadaşlar. Ben de anlamadım yani. Şu hesabımızda bir göz atalım. Gerçekten çok kötü bir top açılımı oluyor ya. Şey yapalım arkadaşlar. Yani ben hemen bir sonraki hesabımıza girmeye çalışayım hemen seri bir şekilde. Hemen bir çıkayım şu hesaptan, diğer hesabımıza da geçelim. Evet arkadaşlar, son hesabımıza da girdik arkadaşlar. Şöyle bir son hesabımızda da bir ücretsiz topu deneyelim bakalım. İnşallah 7'de 2 yaparız. Şu an için 6'da 1 devam ediyoruz. Çok şanssız oldu gerçekten. Hani ben bir 2 bekliyordum en kötü arkadaşlar ama şöyle yapalım. Bütün ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Sözleşme diyelim. Hadi lütfen 7'de 2 olsun bari. Son videoda bir epik ver. Son videoda diyorum ben de. Son hesapta bir epik ver. Del Piero olur, Dida olur, Petit ya Petit de olur, Kol da olur ama 7'de 2 yapmak istiyorum abi.
Hadi bismillah deyip açalım arkadaşlar son hesabımızda. Geldi mi gelmedi abi, yok vermiyor ya. Çok şanssız. Gerçekten çok şanssız canlarım. Sağlık olsun arkadaşlar. Canlarım, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani arkadaşlar yorumlarda da belirtirsiniz size kim çıktı, size ne çıktı arkadaşlar. Hepiniz dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun canlarım.